Aslında biz e, küçük çocuklarda bile e, bu şekilde sürekli bir ekran bağımlılığı olarak ifade ettiğimiz durumu görüyoruz ne yazık ki. E, bunu e, veliler ve ebeveynler olarak aslında iyi dengelememiz gerekiyor. Mesela biz bu kuşakta büyümediğimiz için her e, neslin kendi e, yetiştiği çevrede e, sahip olduğu öngörüler var. Ama bir de e, bu öngörüler günümüzde artık yeterli gelmeyebiliyor. Bu nedenle biraz daha böyle çocuklarımızı anlayarak, daha böyle doğrudan kısıta gitmeksizin onları da anlayarak e, dengeli bir şekilde ekranlar üzerinde vakit geçirmelerine aslında e, izin vermeliyiz.
Hı hı.
E, yani kendi çocuğun kendisine zarar vermesine engel olmalıyız. Ancak bununla birlikte tamamen de kısıtlamamalıyız. Çünkü artık gelişen teknoloji e, kullanılmaksızın, tecrübe edilmeksizin çocuklarımızın yetişkin oldukları döneme uyum sağlamalarını engellemiş oluruz. Eğer ki biz onların da teknolojiye adapte olarak biraz büyümelerini engellersek.
Hı hı.